Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte keçi oyununun altın şu keçilerin nerede olduklarını göstereceğim. Hemen şuradan bir çıkalım. Arkadaşlar şunu bir değiştireyim. Spider-Man'i ben çok sevdiğim için. Hemen şuradan çıkalım. İlk birincisini alalım. Sonra gelelim şuraya. Durun. Hı. Çok komik. Hemen şuradan çıkalım. İkincisi ise burada. Arkadaşlar buraya aşağı düşerseniz küçülüp veya büyü, büyüyebilirsiniz. İstediğiniz olabilirsiniz. Ben böyle iyiyim. Üçüncüsü şurada. Evet arkadaşlar, üçüncüsü burada. Bir şey boynuz atalım. Boş ver. Dördüncüsü ise şurada. Durun bekleyin arkadaşlar. Evet, dördüncüsü ise şurada arkadaşlar. Buradan böyle alıp uçabilirsiniz. Yuppi. Ben buradan atlayınca bir kere şu demirin o, o şuraya atladım arkadaşlar. Evet. Bu evde miydi? Galiba bu evdeydi. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bakalım bir. Yok, bu evde değildi arkadaşlar. Şimdi ikinci altın keçimize gidelim. Hemen. Çınk. Hemen koş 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 keçi çık, koş koş. Düşme. Koş koş. Ay düşme dedik Allah'tan. <clears throat> Evet arkadaşlar, ikincisi burada, buranın tepesinde. Evet arkadaşlar. Dördüncüsü bu, bu. Ne dördü? Beş işte. Karıştırdım.
Hemen gidelim. Altıncısı ise şu burada arkadaşlar. Bakın. Anlatayım. Şu şuranın burasında işte. Bu havuz yerin. Altıncıyı da bulduk. Şimdi bunu ittirelim. Yattı. Geç. İnsana dek gelmedi. Evet arkadaşlar, altıncısı buradayım, buradaydı. Yedincisi ise bu evin içinde. Şurada arkadaşlar, şu odada. Şu parayı ver bana bakayım. Şu parayı alayım ben kardeşim. Gerisine bay bay. Dur, bununla değil. Şuna. Lan. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi sekizincisine gidiyoruz. Sekizincisi ise burada arkadaşlar. Bu evde mangal yapan adamın yanında. Koş koş koş. Dokuzuncusuna gidelim. Buradan değil. Hemen dokuzuncusu ise burada arkadaşlar. Bu yerin içinde. Lan kendi kendine yürüyor. Heh. Onuncusu ise şurada. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şurada. Onuncusu ise burada. Bu yatan kardeşimizin yanında duruyordu. Lan sen nereye oturuyorsun öyle? Hemen e, on birincisine gidelim. Şuradan çıkılacak yer vardı. Neresiydi orası ya?
Üst kata çıkılacak yer vardı. Bana ne ya? Ben de şuradan çıkalım, çıkarım şöyle. Lan olmadı. Lan bir üste çıktım. Arkadaşlar on birincisi ise şu ikinci katta. Evet, şu ikinci katta. Burada yok. On ikincisi buranın tepesinde var mıydı ya? Hatırladığım kadarıyla yoktu ama yine de bir bakalım. Evet, yok arkadaşlar. Şimdi gelelim on ikincisine. Evet arkadaşlar, on ikincisi şuradan çıkarsak.
Ne yapıyoruz bakalım? İyi, hadi şimdi biraz.
Evet arkadaşlar, pardon, annem bir şey söyledi de. Evet arkadaşlar, buradan çıkınca göstereceğim şimdi. Çıkalım. Şu tipe bak be ya. Şu tipe bak. Kafan ne oluyorsa kopacak resmen. Hemen şuradan çıkalım. Yine. Buradan gelelim. Yavaşça yürüyelim. Buradan da çıkınca buradan düz gideceksiniz. Burada bir adam var. Onun arkasında yine altın keçiden var. Adam bey, hadi bay bay. Adam uçtu be. Şak. Şimdi on üçüncüsünü göstereceğim. Gidelim. on üçüncüsü ise şu benzin yerinin şu garajında. Arkadaşlar evet. on dördüncüsü ise burada değil. Gidelim. Bir evin çatısında var bu da. Hangi evin çatısıydı orası? Bakalım şuradan. Evet arkadaşlar. Şu merdivenden çıkarsanız burada bir tane daha altın keçi, gör-, keçi göreceksiniz. Buraya bakmış mıydık? Evet.
Şimdi gidelim on beşinciye. Koş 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 koş. Bu mantarların ne olduğunu ben de anlamadım arkadaşlar. on beşincisi ise burada arkadaşlar. Şu yerde işte. Şimdi şunu sıra sıra devirelim böyle. Ama de devrilmedi. Lan. Hiçbir şey olmadı. Devriliyor. Ama devrilmiyor. Evet. on beşincisi ise buranın tam ortasında. on altıncısı şu ağacın dibinde evlenme teklifi eden kişilerin yanında. Burada. Ağacın dibinde. Size iyi yıllar diliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. on yedinciye gidiyoruz. Burada fight yeri var. Sen ne diyorsun lan bana? Geri zekalı. Yürü. Beni izlemeyeceksin. Evet arkadaşlar, burada fight yeri var. Bu beni yenemez. Yendi. Bam. Ben seni yenerim böyle işte karşım. Tekte. Hadi bye. Lan ne yaptı lan bu? Bana ne yaptın be? Şimdi böyle gidersin işte. Oha. O kadar vuruyor musun be? Ve kazanan Spider Yahya. Şimdi on sekizincisi şey şurada. Bakın arkadaşlar, ilk doğduğumuz yer, pardon, ilk doğduğumuz yerin şurasında, şurada bir tane yer var. Şöyle giderseniz yavaşça yavaşça, lan yavaşça dedik Allah'tan. Şuraya, şuraya atalım dilimizi. Atmıyor. Boş ver. Şuradan çıkalım yavaşça. Koşmadan. Evet. Evet arkadaşlar, burada siyah bir yer var. Oranın içine gireceksiniz böyle. Durun.
Evet arkadaşlar. Girince böyle bir yere geliyor. Bura, burada bize ne diyorlardı onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on sekizincisi ise buranın kutuların tepesinde. Kaldı iki tane. Şimdi buradan geri dönüş şurası. Evet, geri dönüş şuranın tepesine, şuraya oturursanız böyle şey olursunuz. Eve geri gidebilirsiniz. Evet. Şu an Spider-Man'den çıktım. Yeni bir keçi. Buraya bas, bakın. Aa, dur. Onu seçeyim yine. Nerede o? Evet. Şunu seçerseniz, özel gücüne basarsanız tepeden keçi yağdırıyor. Görüyorsunuz. Spider-Man'imizi seçelim şimdi yine. Hemen seçelim. Evet. on dokuzuncusu ben şimdi geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. on dokuzuncusu ise durun arkadaşlar. Evet. on dokuzuncusu ise şu yerin gösterdiğim gibi şu direğin altında. Evet. Şimdi yine geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. yirmincisi ise e, şu ilk doğduğumuz yerin şu arka tarafındaki evde. Şu masada arkadaşlar. Burada alıp bitiriyorsunuz yani. Ve bütün kuponları, yani altın eşekleri aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Ark Survival Evolved'i biliyorsanız Recep Uzuner Recep Uzuner'i izleyebilirsiniz. Yani e, ondan da Ark'ı biliyorsanız on, oynuyorsanız ondan da öğrenebilirsiniz yani. Ona da abone olun, like atın. Size görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.